Sevgili dostlar merhaba. Bugün otuz beş yaşında çok sevdiğim bir arkadaşımın beynini inceleyeceğiz hep birlikte. Kendisinin unutkanlık şikayetleri var ve en son Tayland'da bir sinek ısırmış ve sinekteki bakteri kendisinde büyük bir enflamasyona sebep olmuş. Bu enflamasyon sonrasında on gün kadar hastanede kaldı. Büyük bir beyin sisi yaşadı ve unutkanlık şikayetleri arttı. Bir beyin check-up'ı yapalım dedik ve yaptık. Gördüğümüz ilk şey gri madde oranının normale göre yüzde yedi sekiz oranında daha az olması, yüzde kırk sekiz virgül yirmi yedilerde. Kendisi otuz beş yaşında. Biz otuz ile kırk yaş arasında tüm insanlarda gri madde oranını biraz daha yüzde ellilerin üzerinde olmasını bekliyoruz ki beynin korunduğunu görelim. Ama kendisi nefes alamadığı için beyin hacmi de küçülmüş. Şöyle ki beyin sıvısı çok normal, yüzde on civarında ama hafıza problemlerinin temelinde hipokampüs genelde beklenir. Hipokampüsü küçük mü? Normale göre küçük ama çok da küçük değil. Yani alt sınır yüzde sıfır virgül kırk dokuz, kendisinin hipokampüs volümü yüzde sıfır virgül elli altı oranında. Evet, alt sınıra daha yakın, üst sınır sıfır virgül altmış altı, üst sınırdan oldukça uzak ve ödül merkezi yüzde sıfır virgül sıfır dört oranında, alt sınır yüzde sıfır virgül sıfır üç. Kendini çok fazla ödüllendiremediğini ve dopamin salgılayamadığını görüyoruz. Dopamin hafızayı besler arkadaşlar. Çünkü mutlu hissettiğinizde güzel anıların hatırlanması daha kolaydır. Ama ilginç bir şey, bu hafıza problemlerinin arkasında başka bir sebep olduğunu keşfettik. Bu sebep araknoid granülasyonlar. Bunlar beynin belli bölgelerinde yara gibi olan dokular arkadaşlar. Kendisinin de böyle bir bulgusu var elimizde. Bu bulguyu ben değil, radyoloji hocalarım görüntülerini inceleyerek bize sunuyorlar. Biz beyin check-up'ı yaptığımızda hem radyoloji hocalarımız beyin dokularını inceliyor. Herhangi bir problem var mı? Bunlara bakıyor. Biz de beyin dokularında hangi doku ne kadar bunları ölçüyoruz. Bunları Amerika'daki Whole Brain sistemi üzerinden ölçüyoruz arkadaşlar. Şu an kendisini gözlemliyoruz. Yönlendirmelerimiz var. Spora başladı, nefes çalışmaları yapıyor. Ama bizim çalışmamız değil. altı ay sonra kendi çalışmalarının hafıza bölgesinde ve genel olarak beyin sağlığında neleri nasıl değiştirdiğini hep birlikte gözlemleyeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize selamlar, sevgiler.